İyi akşamlar Borsa Adam takipçileri. 13.10.2022 gün sonu analizine hoş geldiniz. Endekste dün satış sonrası 3517'den bandından döndü. Tekrar buraya değdirmeden yukarı yönlü bir hareket yaptılar. 5 dakikalık bir filama görüntüsü var. Ama bunu ne kadar çalıştırırlar ederler bilmiyorum. Onu yarın izleyeceğiz. Günlük logaritmikte evet burası bizim için bir destekti. Bu destekten 3510'dan döndü. Yeşil bar yaktı. Yarını takip edeceğiz. Kırmızı mı yakacak, yeşili mi yakacak ama şeyler volatilite eksi yönünde, hacimde de azalma var. Biliyorsunuz bu hacimdeki azalma sonrası artış belli bir süre sürmesi gerekiyor arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Gün içi işlem özetine bakalım. Bugün nasılmış? Dengeli. Alışlar, satışlar dengeli. BOFA ne alışta ne satışta gözüküyor ama en çok trade eden kısımda gözüküyor Yapı Kredi ile beraber. Gün içi bizim dikkatimizi çeken hisselerden birkaç tanesi Türk Hava Yolları. Uzun süredir burada, yani uzun süre dedim bir haftadır buralarda oyalanıyordu. Şimdi yukarı yönde kırdı. Burası 86.04 desteğinde tutunmaya çalıştı. Yarın burayı izleyeceğiz. Belki yukarı hızlı marj açacak ya da desteğe gelip tekrar yukarı hareket edebilecek piyasanın durumuna göre hareket edecek. AKD'sine bakalım. Dün bunun AKD'si güzeldi. Bugün de güzel AKD'si. Türk Hava Yolları'nı izleyeceğiz. Sabancı Holding'de dün söylemiştim. Bugün %2 marj verdi. Trade için birebirdi. %2, %2,5 bir marj verdi. AKD'si dün kötüydü ama bugün çok iyi AKD'si. Yarın takip edeceğiz bunu. Koç Holding'e bakalım. Koç Holding'de 50.88 desteğinin altında kaldı. Dün burada belirtmiştik zaten. Buradan dönebilir de 49.80, daha doğrusu 49.50'nin 55'lerden gelip şu aradaki ufak gap'ı aldılar. Onun üstüne hareket etmesi bekleniyor. Yarın 50.88'in üzerinde güzel yönlü bir hareket olur. Koç Holding'i buradan beri takip ediyorum ben. Burası güzel bir marjdı. Yani stop olmuştu. Burada çift yönlü hareket eden arkadaşlar para kazandılar. AKD'sine bakalım. Dün bunun AKD'si kötüydü. Bugün ise iyi. Yani dengeli bugün. İyi demeyelim de dengeli. Alışla satış dengeli. BOFA yine burada alış kısmında. Tcell'de biliyorsunuz Turkcell'de trend stop oldu. Şu destek önemli arkadaşlar. Şurası, yani şurada bir gap var. Bu gap'ı almak isteyebilir. Şu gap'ı almak isteyebilirler. Belki buraya kadar salacaklar. Ama şu destek önemli arkadaşlar. Şurası önemli.
Bunun üzerinde kapanış geldiği sürece sıkıntı yok. Gelmezse 22.65 desteğimiz devam eder. AKD'sine baktığımızda yine kötü. Bakmadan söylüyorum kötü. Info ile Bank of. Ya burada Info'nun takasındaki mala bakalım bir satıştaki Info'nun takasındaki malına. Ya bir oyuncu bu. Büyük bir ihtimal burada takasında 5 milyon almış, 2 milyonunu yarısını satmış, yarısını da takasa çekmiş gözüküyor. Maliyeti ise bunun 23.60. Yani bu maliyetten bunu satış maliyeti buymuş. 23.77'den almış. 23, yani büyük bir ihtimal açık yapmaya mı çalıştı artık? Onu izlememiz gerekiyor. Info ve Bank of burada tahtayı bozuyorlar. Arkadaşlar o şekilde. TTKOM'da da 11.57 desteği önemli arkadaşlar. AKD'sine bakalım. Sanki böyle bütün AKD'lerde toparlanma ibaresi var. 19-18 burası dengeli şu anda. Şişeye bakalım. Şişede biliyorsunuz 28-28'de kaydet diyelim, 28 desteğimiz var. Burayı çalıştıracak mı bakacağız. İkili dip demek isterdim ama bu bar büyük olduğu için ikili dip olmayabilir arkadaşlar. Bu desteği izleyeceğiz arkadaşlar. AKD'sine bakalım. AKD'si dağınık. Banko burada almış ama Ak Yatırım burada tahtayı bozmuş. Petkim'e bakalım. Petkim'de yapılan, yani şu hareket güzeldi. Burayı yakalayabilen, bu piyasa bozduğunda şu hareket güzeldi Petkim'de. 14.51 desteğimiz var. Bu destek izlenmeli. Ona göre takip edilmeli. Önemli bir destek. Bazen sarkıtabiliyorlar aşağıya. AKD'si güzel. Bank of burada 8 milyon mal almış. Yani AKD'si süper burada. Hareket o biçim. Gübre fabrikalarında trend stop oldu ama bunu izleyeceğiz arkadaşlar. Logaritmik bir grafik çalışıyor bunda. Şöyle bir çizmemiz lazım bunu aslında. Şunu fake olarak kabul edelim. 133.63 desteği çok önemli arkadaşlar burada. Orayı iyi takip etmemiz lazım. AKD'si dağınık. Yani bu yarın için kötü olabilir. Ama yani kötü olsa da şu desteğe kadar. Şu desteğe kadar kötü olabilir.
127'ye kadar kötü olabilir. Burayı izlemek gibi hacimde dengeli. Aksa'mız vardı. Aksa'mız bir hedefe ulaştı. Tekrar bu desteği 64-64 desteği önemli. Burada kalması gerekiyor arkadaşlar. Kanalın tekrar ilerlemesi için. AKD'si kötü. Banko burada iyi mal satmış ama karşılayan az. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Esenliklerle kalın. Bizi sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın.